Lüleburgaz'ı programı içerisinde Çorlu'da bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Evet, Lüleburgaz'da bir programımız var. Ülkü Ocakları'nın bir programı var. O program çerçevesinde Çorlu İlçe Başkanımızı da ziyaret etme ve bu vesileyle değerli basın mensuplarına kısa bir değerlendirme yapmak istedik Sayın Milletvekilimizle birlikte. Tabiatıyla Lüleburgaz'daki programımız, Ülkü Ocakları'nın programı aynı zamanda 3 Mayıs Milliyetçiler Günü münasebetiyle düzenlenen bir program. Aslında 3 Mayıs Milliyetçiler Günü önemli tek adamlığın olduğu, tek parti yönetiminin olduğu, her türlü baskı karşısında demokratik bir şekilde görüş ve düşüncelerini ifade etmek isteyen milliyetçi düşüncenin adeta bir demokrasi mücadelesini verdiğinin başlangıç günüdür. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi, Ülkücü ve Milliyetçi Hareket 3 Mayıs Milliyetçiler Günü'nde dik ayakta durmuştur. Oynanan oyunları haykırmıştır. Her türlü eziyete maruz bırakılmış olmasına rağmen demokratik mücadelesinden vazgeçmemiştir. İşte Milliyetçi Hareket Partisi olarak da biz bugün o mücadelenin oluşturduğu siyasi bir hareket olarak da demokraside mücadelemizi sürdürüyoruz. İki tane polisimiz yaralanmış. Maalesef hükümet PKK terör örgütüyle müzakere ettiğine ilişkin çeşitli bilgiler geliyordu. İşte Sayın Başbakan'ın da özellikle PKK ile eğer işte silah bıraksalar işte operasyonlar durur diyerek PKK ile bir ateşkes arayışı içerisinde yapılan görüşmelerin açıkçası terör örgütünü cesaretlendirdiğini düşünüyorum. Senin topraklarında ya barındırmazsın ya da ben seni barındırmam demesiydi. Esad'a karşı gitmeli diyenler neden Barzani'yi, PKK'yı besleyen Barzani'ye karşı hoşgörü içerisinde davranıyorlar? Bu bakımdan bunlar giderek tabii Milliyetçi Hareket Partisi olarak büyükşehir belediyelerinin statüsünün değiştirmesi gerektiğini düşünüyoruz elbette. Ancak bu büyükşehir belediye statüsüne kavuşturulduğu zaman diğer ve il sınırları büyükşehire sokulduğu zaman önemli ölçüde vatandaşlarımıza maliyet de artmaktadır. Vergiler artmakta, su paraları, diğerleri hepsi artmaktadır. Bunun önemli bir maliyeti de vardır. Yani bu maliyeti vatandaş nasıl karşılayacak? Birçok yerde, ben İzmir'de de biliyorum, büyükşehir sınırları içerisinde alındığı zaman özellikle hizmet gelmiyor ama maliyetleri artıyor. Bu bakım ilçelerimizin hepsi bitti. Tekirdağ ilimiz kaldı. İnşallah güzel bir kongre yapacağız. Çünkü Trakya'da Çok büyük teveccüh var açıkçası Milliyetçi Hareket Partisi'ne yönelik. Yani günümüzün gelişmeleri, gündem Trakyalıların Milliyetçi Hareket Partisi'ne ilgi ve alakasını daha fazla arttırmış. O zaman iyi güzel bir kongre yaparak inşallah buradaki potansiyeli daha iyi değerlendireceğimizi zannediyorum. Çorlu çok çabuk gelişen, halen gelişmekte olan bir yöremiz. İnşallah yani Çorlu sanayi, tarım, her şey var. Bakalım. Çorlulara da bu vesileyle selam ve saygılarımı iletiyorum. Çorlu'da program yok. Çorlu'da basına yaptık. Lüleburgaz'da programımız var. İnşallah bir dahaki sefere Çorlu'da yaparız. Sağ ol, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Evet, biz beraber.
Efendim hoşça kalın.
Hasan Baş.
Efendim bir toplu Gel.
Fotoğraf alalım istiyorsanız parti binasının önünde.
Peki hadi bakalım.
Abi şöyle arkaya dizilin bakalım arkadaşlar.
Evet, çek bakalım. Pardon. Hoşça kalın. Sağ olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hangi araba? Yok, ben şey yaparım hemen.
Evet.
Hayırlı yolculuk.